Bu güçlendirme Jinx'e geliyor. Son zamanlarda kendisi çok iyi bir durumda değildi. Hem kazanma oranları düşüktü hem seçilme oranları düşüktü. Bundan sonra iyi bir yükseliş yakalayacağını düşünüyorum. Peki nedir bu güçlendirme derseniz hemen ondan bahsedelim. Ultisinin hasarı falan da artıyor ama onlar çok önemli değil. Önemli olan pasifine gelen yeni güncelleme. Şu an sunuculardaki pasifine bakalım öncelikle. Hasar verdiği şampiyon, destansı orman canavarı ve yapı yıkılırsa bu hareket hızı ve saldırı hızını Jinx kazanıyor. Fakat ardından bir şampiyon daha katlederse bu etkiler birikmiyor, yenileniyor. Şu an test sunucusundaki halinde bu etkiler yenilenmiyor, birikiyor. Bu da ne demek biliyor musunuz? Jinx her aldığı kill, asist için yüzde yirmi beş saldırı hızı kazanacak demek. Normalde oyuna gelen bufflarla nerflerle ilgili çok fazla fikir belirtemiyorum. Çünkü bilmediğim karakterleri bilmediğim koridorlar geliyor ama bunu biliyorum. Alt koridorda savaşlar hep iki iki, üçe üç, dörde dört olduğu bile oluyor. Böyle durumlarda Jinx bu pasifi çok iyi çalıştıracaktır. Jinx normalde zaten çok hızlı kar topuna bağlayabilen bir karakter. Bu bufflarla beraber yanına bir de güzel bir Nami'si olursa hmm, mükemmel olacak. Bu arada Nami demişken ben Jinx'in yanına genelde Lulu, Nami ya da Yuumi tercih ediyorum. Bu aralar Nami ayrı favorim. Hem ferman hem de kızgın buhurdanlıkla çok güçlü oluyor. Toparlamak gerekirse yeni pasifiyle Jinx Nami ikilisi bayağı güçlenecektir diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Fikrinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Onun dışında P B E ve yama notları videoları için takip ederseniz, abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz.